Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Oğlunu kucağına almak için gün sayan Pinar Deniz, karnının son halini eski ve yeni halini karşılaştırarak nereden nereye notuyla paylaştı. Görüntüler hayranlar tarafından büyük ilgi gördü. Fotoğraflara kısa sürede binlerce beğeni ve yorum geldi. İşte o görüntüleri sizlere sunuyoruz. İyi seyirler.